Merhabalar, bugün sizinle karışık unlarla ekşi mayalı ekmek yapacağım. Bunun için burada 130 gram mayam var. Ben bu mayamı sabahleyin erken saatte çıkardım, besledim. Ana mayamdan bir miktar aldım. İçerisine un ve bir miktar su koyarak besledim. Besledikten sonra şöyle bir 4 saat beklettim. 4 saat içerisinde gayet güzel mayalandı. Şimdi mayamı karıştırma kabımın içerisine aldım. Şöyle bir kavanozumun içinde mayaladım. Gördüğünüz gibi kavanozumda da hala bir şeyler kaldı. Bunun içerisine de ekmeğe koyacağım sudan koyacağım. Bu mayaları da eritip su olarak ilave edeceğim. Yani kavanozda kalan mayaları da ziyan etmeyeceğim. Ben bu ekmeğimi yapmak için peynir altı suyu kullanacağım. Ve şu anda 400 mililitre suyum var. 1 kilo 1000 gram un kullanacağım. 400 mililitre suyla başlayacağım. Bakacağım hamurun kıvamına, gerekirse bir miktar daha su ekleyeceğim. Çünkü unlar hiçbir zaman standart değil. Undan una fark gösteriyor. O yüzden su miktarını en başta net bir şekilde söylemek çok da imkanlı olmuyor. Kavanozda kalan mayalarımı da erittim. 400 mililitre suyumu da içerisine koydum. Şimdi ben bunu bir 5-10 dakika mayayla su erimesi için karıştıracağım. Unlarım 400 gram sarı un kullandım. Ben değirmen çıkışlı. 200 gram arpa unu kullanıyorum. Ve yine 400 gram da tam buğday kepekli un kullanacağım. Toplam 1000 gram unum olacak. Erittiğim mayanın içerisine unlarımı da koyuyorum. Ben buna tuz ilavesi yapmadım çünkü peynir altı suyum tuzlu. Bu şekilde gayet güzel bir rustik ekmek olacak. Şimdi yeniden kapatacağım ve tekrar 15 dakika karıştıracağım. Suyum az geldi. Onun için ben şimdi bir 100 mililitre daha su ekleyeceğim. Hatta 200 ekleyeceğim. Yani şu anda 600 mililitre su eklemiş oldum.
Gördüğünüz gibi hamur sert oldu. Suyun hepsini çekti ve ben buna şimdi yüzer yüzer diye düşünüyorum. Önce bir 100 mililitre suyumu koyacağım. Hamurun kıvamına bakacağım. Eğer hamurun kıvamı yeterli değilse ikinci yüzü vermeyeceğim. Şu anda 700 mililitre su ilave etmiş oldum toplamda. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Bakın şu anda hamurumun yumuşaklığı, ele yapışması harika bir şey oldu. Şimdi ben bunu kapatacağım. Makinamın içerisinde mayalamaya bırakacağım. En azından bir 5-6 saat mayalanacak. Hamurum 6 saat mayalandı. Ben şimdi bunu yapmak istediğim ekmekler için hamurumu tezgaha alacağım. İkiye böleceğim. Buradan iki çeşit ekmek yapacağım ben. 6 saattir mayalanan hamurumu şimdi şöyle unladığım tezgahıma alacağım. Bakar mısınız? Nasıl tel tel. Ne kadar güzel. Şu mayalanmanın güzelliğine bakar mısınız? Hamurumu söylediğim gibi iki somuna ayıracağım. Ama eşit yapmayacağım. Çünkü benim şöyle iki tane baton kalıbım var. Biri büyük, biri daha küçük. O nedenle üçte birini bu baton kalıba koyacak şekilde buna ayıracağım. Bunu şöyle bir katlayıp bir köşede bekleteceğim şu anda. Şimdi bu hamurumu şöyle katlayıp açacağım. Ve ben bunları sade ekmek yapmayacağım. Şurada gördüğünüz malzemelerimi döşeyeceğim. Bunu kekikli, peynirli ve incirli 3 malzeme serpeceğim içerisine. Enfes bir lezzet olacak. 3 tutam kekik kullandım. İncir olarak da 3-4 tane inciri şöyle zar şeklinde doğradım. Peynir olarak da dil peyniri kullandım. Şimdi bunu böyle yanlarından toparlayarak rulalıyorum ve tekrar kendi etrafında yuvarlıyorum.
Gördüğünüz gibi bu kalıbımın içerisine girecek şekilde kalıbımın içerisine yerleştirdim. Bu şimdi bir kenarda mayalanacak. Şimdi büyük batona koyacağım. Hamuruma sıra geldi. Bunu da kabak çekirdek ve ay çekirdeğimi kavurdum fırında. Ve şöyle bir keten tohumu. Bunu da ıslattım. Evet, bütün hepsini döşedim. Şimdi katlayacağım. Kendi içinde katladıktan sonra bir de şöyle yuvarlamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Hamurumu katladıktan sonra ekmeğimi şu şekilde susam serptiğim yüzeye alacağım. Şu şekilde susama bulayacağım. Bu tamamen artık ekstra zevkinize kalmış. Bunu şimdi şöyle spatulamın yardımıyla batonumun içerisine yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi bu da hazır. Bunu da şimdi diğeriyle birlikte mayalanması için bekleteceğim. Mayalanma için süre veremiyorum çünkü evin durumuna, odanın ısısına, her şeye göre değişiyor bu. Yaklaşık şu hizalara gelince batonumun neredeyse aynı boya ya da bir iki parmak aşağısına gelince mayalamayı durduracağım. Ekmeklerim mayalandı. Çok da güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi dediğim seviyeye geldi. Ve ben bir yarım saat önce 250 derecede fırınımı açtım. Alt üst fan olacak şekilde. Şimdi her iki ekmeğimi de fırına vereceğim. Ekmeklerimi fırınıma koydum. Tam 20 dakika oldu. Şimdi fırınımın derecesini 180'e indirdim. Evet. Ki yavaş yavaş içleri de pişsin.